Çumra'nın Adakale Mahallesi'nde kuruyan Hotamış Gölü Havzası'nda üç yıl öncesinde görülen yarıkların oluşumu sürüyor. Düşen yeraltı su seviyesiyle oluşan zemin çökmelerine bağlı gelişen yüzey deformasyonu yer yer sekiz metre derinliğe ulaşıyor. Kuraklıkla ovada oluşumu sıklıkla gözlenmeye başlayan yarıklar yerleşim yerlerini de tehdit ediyor. En son Adakale Mahallesi'nde görülen iki buçuk kilometre uzunluğundaki yarıklar bölgede yaşayanları tedirgin etti.
Şimdi burada geçen gün büyük bir şiddetli yağış oldu. Bu yağıştan sonra köyümüzün çobanları ihbarda bulundu. Biz de geldik, D S'ye bildirdik. D S'nin yetkileriyle inceleme yapıldı. Burası iki buçuk kilometre uzunluğunda. Bazı yerlerin yedi sekiz metre falan derinlik oluşmuş yarıkları var. Yalnız iki buçuk kilometre uzunluğunda. Bu da tehlike arz ediyor. Çobanlar tedirgin, köylü de tedirgin.
Şimdi Karapınar bölgesi buraya yakın kırk elli kilometre civarında orada var. Burada da Kızıldağ mevkiinde o tarafta da var. Bu ayrıyeten yani iki buçuk kilometre yeri teşkil ediyor. Bir telaş içerisinde vatandaş köylü olarak ürkütücü.
Oluşan yarıklara ilişkin konuşan Konya Teknik Üniversitesi Obruk Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Fethullah Arık, yarıklar suların çekilmesiyle malzemenin suyunu kaybetmesi ve sıkışarak hacminin azalması, böylece oradaki fazla sıkışanla az sıkışan arasında kırık meydana gelmesi durumu. Genellikle belirti verdiği için önceden tedbir alma imkanı var. Havzada kuraklık ve aşırı su talebi arttıkça devam eder. Havzada artık çok görülmeye başlandı. Adakale'de eskiden de vardı. Kuraklık devam ettiği sürece bunlar, bu manzara oluşmaya devam edecek ifadesini kullandı.